Hadi yavaş yavaş gel. Ama çok hızlanma. Elini çek oradan, parmağın arada kalır. Normal gel yavaş yavaş. Esila çek. Yavaş. Sana biraz erken babam.
Aşağı inin.
Bu da Esila'nın hali. <laughs> Tut oğlum tut. Hop. Aa. Hadi bakalım tutuyoruz. Gel. Tamam.
Baba.
Tamam. Korumaların var işte. Korumalarını tutarsın hadi.
Hayır şeyi baba.